Öyle demeyelim.
Yapamaz.
Lan kay!
Ya o Deagle niye gelmiyor ya?
Oğlum çok fena ama ya.
Tam bunu sat, bunu sat.
Abi o Deagle niye gelmiyor? 25 falan herhalde değil mi?
Yok lan. Daha fazladır bence ya.
Battle Scarred bir de ya.
Oo biz vereceğiz.
Bu eşya nasıl ya?
Yaz, yaz 100 bin lira. Nasıl olur?
Nasıl 100 bin lira oğlum, manyak mısın?
<laughs> Baksana bir dur dur.
500 lira desem ne olur?
Aa,
Abi
Ya yok be.
Can baksana
33 liraya
Can şeye baksın.
kanka. Bu ne?
33 liraya fiyatlandırmışlar. 12 lira hemen satı var.
Hayır ama yok diyor bunun fiyatı diyor.
Bak pazarda var iki tane.
Az aşınmış mı? Ne bu? Ona baksana bir Can.
İki tane mi var koca pazarda bundan?
Evet. 33 lira.
Daha önce kimse almamış demek ki bundan abi.
Niye gözükmedi bana? Ha, satılmamış hiç. Doğru.
Evet.
Evet.
Biz
33'tü. Kaç yazayım Can?
30 yazalım abi biz. En düşük bizimki olsun.
30 yazalım, ilk satan da biz olalım.
Tamam, en düşük bizimki olsun.
Şuradan açman lazım.
Vardır ya UMP
Abi seninki çok iyiydi ama
Aç abi.
manyakları falan.
yaz 10 bin lira yaz. <laughs> Çok iyi mantıklı.
Öncekini öyle yaptık, hatırlıyor musun eldiveni? Ve öyle olmuştu.
Kanka o eldiven ama yani. <laughs> 10 bin lira da olabiliyor yeri gelirse.
Şu onundu. Bunu bir dakika, ilk çıkan buydu. Bu onun değildi. Bunu da satalım.
11 lira.
Ben Mehmet abi de öyle yaptım. Piyasasını ben belirlemiştim. Çok zevkliydi.
Ona eşya sunucusuyla bağlantı kuramadık. Kur bebeğim. Herkes bir şeyler alıp satıyor ya, şu an çok fazla kullanılıyor Steam pazarı yani.
Evet.
Hiç olduğu normal gibi değil. En az 10 katı fazla kullanılıyordur Steam sunucuları. Hop bas Alp ona ya.
Açtın mı?
Miau. Evet.
Açık değil şu an. Kapalı ekran.
19.
19. Bak şöyle yüzüme göstersen açılır o ya.
Diren kendi yüzüyle deniyor şu an.
Ben sizin yüzünüzü kaydedeyim bari oraya. 33.
Oluyor mu öyle?
Aa, en düşük fiyat 33 diyor. Son 24 saatte 21 tane satıldı diyor ama Can.
Tam bunu
Asi. Ver ona.
Yazmadık mı biz?
Onaylamalar.
ya onaylandı abi o.
21 diyor.
Olay.
Onaylandı değil mi? Tamam.
Gördünüz değil mi?
Beyler bayanlar. Merdivenden kayanlar. Cibil mi bağırıyor aşağıda? Bir yerden geliyor sesler de.
Evet.
Benim mikrofonu sustursanıza.
<laughs> Abi susturun beni az önce.
Hallettik hallettik.
Yolladım üçünü de abi.
Oğlum bir dinleseydik belki bir şey söylüyordu.
Senin mikrofonu susturayım şöyle. Hop.
Hop
<laughs>
Nasıl yok lan?
şaka. Hop şakayı havada tut.
Joker!
O zaman bırak dur.
Joker mısın abi? Sık kafasına.
Şaka lan dur.
Depoya geçtim.
O zaman 31 diyorum, sıcı diyorum. Gülelim diyorum.
Şaka.
Güldürerek açıyor. Ananı oy, kırmızı
Hadi bir tane be.
Ay kırmızı
Bir
gördük lan.
Hayırlı işler yoktu valla.
tane 5000 liralık bir şey gelsin ne olur be.
Abi kırmızı geçti girişte.
Kırmızı gördük ya. İlk kırmızıydı değil mi o?
Evet, ilk gördüğümüzdü.
Evet.
USB'dir bir daha.
Tamam, ufaktan göstermeye başladı tarzında.
Geliyor. Pompik 11 miydi can bu?
Bakıyorum abi.
11'dir herhalde ya. Daha önce öyle koymuştuk diye hatırlıyorum.
Koyalım 11'e.
Bim bim bara ba bam bam bam.
Nasıl?
Düz.
Bunu satalım. 10 diyor, 9 dedim buna da abi. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen bize şans ver. Hadi eski günler. Tık.
Kormantor söyle bir kasa be.
Şu galiba ya. Niye güldün ki?
Hiç inanmadım oğlum.
Gel sadece izle.
Hiç inanmadım ya.
Ay!
Bir de StatTrak'ı tatlı çıkacak.
Abi bu arada ikinci kasa 6.
Vallahi var ya şu an bayağı patlak.
anahtarı bir açar mısın? Çok hızlı.
İkinci kasa ne?
İkinci kasa 6. anahtar diyeceğim. Anahtarlarımız kalmamış. Bir sonraki tur.
Dur bir ya, bir yavaşlasana.
Bir sonraki tur.
Bir yavaşlasana.
Dur Kormantor için kıramam onu canım kardeşim.
Çok hızlı gitmeye başladık.
Sadık moderatörüm.
Mavi mavi geliyor. Bir şey var yani. Cünüplük var, atladık fazla.
Brr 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 pırra çıkı.
Neler geçti.
Çok SG attı ya.
Mor kasa atalım.
Çok attı yani.
Yeni 18.
Çok.
Abi duralım bir tık ya.
Kanka gelecek bir dakika. Halil selamlar demiş.
Kanka bir durun serverler resetlensin.
Teta cover benim cover'ım demiş. Kanka senin cover'ın ya, istediğin zaman telif atabiliyorsun. Problem o işte.
Bir şey diyeceğim.
Sufi. Efendim Alp.
Knight Online taktiği yapalım mı? Kuyut atsana.
Nasıl?
Çok ciddiyim. Baştan girelim oyuna tabi.
Oyuna quit mi? Kanka saçmalık onlar ya.
Hiç değil ya. Bak vallahi tutuyorum Magic Hammer'da.
Bence mevcut açtığın için sana bir şekilde bile fair davranacaklarsa
Bu ne abi? Alp TV batıl inançlar mı?
Evet o da davranırlar.
onu da sıfırlıyorsun abi. Evet.
Evet abi çok saçma.
Ama bak daha öncesinde daha ikinci kasada çıkartmıştı eldiveni Diren.
Abi
Öyle düşün.
demirci terini silerken bas.
Kanka.
Aa, Metin 2 şakası. Knight'ta çünkü demirci. Bak harbi bir kuyut at çık yap, gir yapalım ya.
Yok kanka sıfırlayamam varsa da öyle bir şans. Doğru söylüyor
Aynen evet.
Lan Diren ikinci de
Evrim.
Yok abi bence
çıkarmıştı.
Aa yine kırmızı geçti başta.
Harbi mi görmedim.
olur. Olur, o iş olur.
Bam bam maraba bam bam bam.
Abi yeter artık. Cantu abi iki tane kırmızı geçti başta.
Üf tıs tıs ça.
Üçü bekletme, bekletme, bekletme.
Cantu koy direkt aynen kanka koy.
Koydum çocuğu, hadi bakayım. Beni gaza getirdiniz yavaş
Geldi kırmızı.
Hadi
açtınız diye.
Geldi kırmızı.
bakalım.
Yok kanka yok.
Oğlum çok hızlı açtık ya.
Geçmiyor. Yok
Bas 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 ve hızlı
Haydi bebeğim.
dur, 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 dur,
açalım.
Ay.
dur. Artık dur, artık dur.
Yeah.
Yavaşla vallahi yavaşla, şunları elden çıkartalım.
Dur.
Var bir sıkıntı.
Cantu abi artık.
Tamam dur ben bu arada kasa alayım.
Alt havada inme abi, şey olur alt. <laughs>
Kanka anasını almaymış yani.
Şansın sıfır
9 mu yazıyoruz can buna?
10 lira. 10 lira.
Ona var ha alıcısı.
Oğlum ya. Siz inanmıyorsunuz da bak öyle bir şey gerçek. Gerçek Knight Online'cılar bilir bu arada. Server değiştirip
Kanka
Aynen abi.
basmayı falan.
En gerçek Knight Online'cı sensin.
oyun hiçbir zaman öyle bir açıklama yapmadı. Yazılım şirketim var. Biliyorum öyle şeyler olmadığını, totem olduğunu yani.
Yok yok, chatte eski Knight'çılar bilir.
Kullanılabilir bir eylem yok mu?
Ne?
Birinin yerini değiştiriyorsun falan. Fena detay onlar.
Cantu abi bu arada bu çıkan mavileri hiç
Alp yeter ya.
Yetmez.
11.
kimse yukarı atmamıştır biliyor musun?
Diren öldü oğlum yapma
Ne abi?
O 11 abi.
artık ya.
Hiç kimse çıkan mavi itemları yukarıya atmamıştır.
Şu an inanç uykusuna daldı.
Mora falan denememiştir. Acaba mavileri mora atıp mordan yüksek bir şey çıkarmaya mı çalışsak?
Bir dakika, takas kontratı da yapabiliriz. Niye satıyoruz?
Ne takası kontrat abi, daha zararlı olur.
Oğlum bir dakika, takas kontratı çok şey Alp.
Ne?
Çok mantıklı şu anda.
Oğlum az önce 300 liralık şey sattı.
Mavileri yapmak çok mantıklı, evet.
Ama ne geleceği belli değil ya.
Mavi mora çevirsek ne olur?
Evet evet.
Tamam abi, mor tabanca gelirse alırız.
Oğlum pompalıyı 300 liraya sattı Alp.
Ne var bir dakika bu şeyde?
O pembe kanka.
Abi server değiş alt taba inme diyen bir adamı mı dinlemek istersin yoksa bir mantıklı
10 tane mor demek o. 10 tane mor demek o olmaz yani.
O adam o dinlemek istemiyorum şu an.
konuşan bir mod kardeşini mi? Sen seç.
<laughs>
Oo.
Helal işte böyle yürü.
<laughs>
Duymuyor da merak etme. Klipler falan da Hakan Güldal satar onun klipleri sonra.
Evet abi o yüzden rahat rahat konuştum ya, eyvallah.
Kerem patladım bu arada.
Hiçbir şey olmaz. Ya, 69 lira inmiş. Alıyorum. 10 tane. Ne 70.
Ne oluyor lan, kime sallandı?
Bilmiyorum ki.
Sana.
Bana sallanmış. Kim salladı bana?
Bilmiyorum.
Hangi gerizekalı diyeyim o zaman?
Niye hakaret ediyorsun abi adamlara?
Hangi mal diyeyim?
Hangi siktiğim falan mı desem bilemedim.
<laughs> Giderek artacak böyle küfrün şiddetini.
Hakan'dır belki. Deme öyle, Hakan'a bekliyor mu?
Kanka benim içime bir şey doldu. Ben 7-5 açmak istiyorum mümkünse. Kendime.
Ne yapıyorsunuz oğlum arkada öyle? <laughs> Alp'in direğini kaldırdığı bir sahne gördüm.
Alp beni kaldırdı bir anda. O kadar kaldırmasını beklemiyordum.
Benim beynim yandı şimdi. Niye bu hale geldi bu envanter? Bulaşıcı atıkların ne işi var burada?
Eski itemlarla yeniler birleşti.
Ha tamam.
Şuradan yok.
Tamam. Oradan değil, şuradan başlıyor.
Yok işte M249'dan.
Şunu bir satalım bebeğim. Kaç diyorduk Can buna?
İki bir şey söyleyeceğim.
11 mi?
12.
Cantu abi şeyi denesek.
Bak Alp dert etti kendine, gitti bakmaya ya.
Cantu abi şeyi denesek.
Ay inanılmaz bir çocuk ya. Hakikaten
Cantu abi bak 6
Şimdi gidecek
şakadan anlamıyor. Hiç anlamıyor.
tane bunun, 6 tane bunun mavisi, 4 tane
Hakan'a soracak kim salladı bana diye.
Harbi Hakan'a soracak.
başka mavi.
Ne?
Evet. Beni çekecek şimdi.
6 tane bunun mavisi, 4 tane başka mavi. Bu kasanın morundan getirmeye çalışıyoruz.
Tabi.
Deneyelim mi onu?
Kanka olur. Olur.
Bu kasanın moru gelirse biz kârdayız çünkü.
300 lira değil mi? Yani bir dakika şeye bakalım bir.
Bir tane deneyelim onu. 6 tane bunun mavisi. Şunu şey yap. En yeniye göre mi sıralayalım?
Ben yeni kanka şey.
Sırala. Yok bir değiştir önce bence.
Ne diyeyim?
Kalitede. Şimdi en yenide.
Ha.
Tamam. Bunun kaç mavisi var bizde şu an?
Aa çok yok. 1 2 3 tane var.
Oğlum niye sub modu aldınız kafanıza göre? Bir şey mi oldu? Beyler.
Bir ufak şey var, onu hallediyorum abi, bir saniye.
Murat hoş geldin. <clears throat>
Kanka anahtarları da al da ben açabilir miyim bir tane?
Anahtarları alayım.
Ay Evrim açacak mı?
Evet, ben artık sonuncu hakkımı da
Oley be, şu çocuk baksın da.
KDA kasıyorsun.
hepimiz için çok önemli bir kasaba.
Yok benim için önemli değil.
Sayıyorum.
Senin mavi açtığın sıradan bir kasa benim için.
Öyle mi sayıyordun sen? Pusana.
Hayır, Evrim karekök hesaplıyor. Kök 1, kök 4.
Hayatta çok zor.
Biliyorum bak şimdi. Annen ölsün yeter be. Aa geldi ama.
Ay, Star Trek'si geldi.
Geldi. Adam geldi.
Star Trek'si geldi.
Ne geldi oğlum? Şuna bakalım kaç paraymış.
Yine tipi güzel. Arkasında help yazıyor bak bunun.
Help yazıyor. You can do it.
Bak solda da bunun Valorant giydirmesi var. Hani Valorant yardım çağırıyor gibi bak.
Ya gerçek olmayabilir o. Emin olmadan öyle bir şey söylemeyelim de.
Ben öyle düşünüyorum.
Ama benziyor Spike'a, evet doğru, o açıdan haklı.
Ama bir şey yaptırmışlar.
Ben öyle düşünüyorum.
Bir andırmışlar yani.
Güzeldi. Şey yaz, bunu satarken not düş buna. Bakın bence Valorant göndermesi var burada, kesin olmadı.
<laughs>
Çıkmadı bir bok.
Kanka 27 diyor Can. Söyle bakayım.
<clears throat> 22 abi.
Diren hangilerini saklayacağız peki? Şimdi bu 22'lik satılır da.
Bu Star Trek yok, saklamayalım.
Bu arada abi
Aslında
Da Can abi düşük
Star Trek bence
var ya.
ihtimal o da ya.
kesin kalmalıydı.
Hangisi
Bir dakika satma.
Çünkü yüzde bilmem kaç, yüzde bilmem kaç şansla mor item'ın Star Trek'e çıkma
kötüyse ondan gönderir ya. Ama 6 tane bunun mavisinden güzel olmaz mı?
Bir dakika aynı anda konuşuyorsunuz.
ihtimali var.
Bir Discord evi dinlesin, ona göre konuşsun. Sen de Discord dinle. Şimdi anlat Discord.
Dur biz de Discord'lara geçelim.
Ben gidiyorum.
Abi Star Trek'i koyarsak morda Star Trek çıkma ihtimali olacak.
Ben de gidiyorum. Ama yalnız seni.
More Star Trek, full Star Trek koyarsak şey olacak zaten.
Küçük bile olsa. Aynen. Ya işte full'e gerek var mı? Bir tane koyarız, çıkarsa çıkar gibi.
Ya şu eski Şeye bakmam lazım benim. Can. Morlar kaç para?
Efendim.
Bana bir söylesene, matematik hesabı yapacağım. En basit morlar. Mesela Slate Keleş, Trigger Discipline Deagle, Mac'ten, Negev ve P250. Tam takas kontratının anlamlı olduğu an şu an arkadaşlar. Bundan bir hafta sonra o kadar anlamlı olmuyor yani. Atıyorum eşyalar 10'ar TL ediyorsa takas kontratı yapınca 10 tanesiyle işte ortalama çıkacak eşya 100 TL değil de 95 TL ediyor falan oluyor. Şu an çok iyi yani. Ortalamasına bakacağız şimdi. Can hesaplar onu bizim için. Alp nerede ya? Bunlara bir onay vereyim hızlıca.
Yani Cantu abi.
Hı.
Bence Mavi'nin StatTrak'leri gereksiz hype'lı satılıyor şu an. O yüzden StatTrak takas
Hmm.
12 bu da.
kontratına ben hayır diyorum.
Kanka ama biraz da şansımız iyi giderse muhabbeti var ya.
Yani ya şimdi şöyle en ucuz mor 20 lira, en pahalı mor 400 lira abi.
Ha 20 liraya da mor var diyorsun sen.
Evet.
Ya StatTrak biraz daha böyle fantezi işi ya abi.
Vallahi. Yani
Kötü bir skin de olsa herif StatTrak için alıyor olabilir şu an.
söz ama bir gün şeyi de yapacağım. Hiç Dragon Lore takas kontratı denemedik. %50 ihtimalle Dragon Lore çıkıyor arkadaşlar ondan. Onu yapacağız bir gün. M4A1S şövalye ile oluyor olması lazımdı. Değişti mi değişmedi mi araştıracağım bir.
Evet abi ya.
Hadi bakalım. Hadi bir tanem bir kere güldür yüzümüzü be.
Ah be. Ya bu SG neymiş ya?
Kanka çok.
Cantu abi şu bir totem olsun, şunu satmayalım.
Hı. Neyi?
İtemde hani envanterde SG var diye SG atmayayım gibi bir şey olur belki.
Belki bir ihtimal de ardı arda kaç kere neler çıktığını gördük yani.
Yani. <laughs> Ne bileyim abi, sıkıyorum tamamen telefonu.
Mantığın dışına çıkıp acayip saçmaladığımız tek yer hayatta herhalde bu kasa olayları ya. İkinin biri. Alp nerede oğlum? Küstü mü çocuk gibi? Formantor laf söyledi diye. Alo.
Yok be, küsmemiştir. Tuvalettedir kesin. Aa geldi.
Ay!
Bu be bu.
Güzel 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 güzel.
Çok iyi.
300-400 lira.
159.
159 mu bu?
Kerem bas.
Oy.
Hemen hemen basıyorum abi.
Koy amına sat gitsin, sat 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 sat.
Kısaydı bu. Az önce daha yükseğe satmıştık.
100 kaçtı Can?
Abi 159.
Biz ötekini satabildik mi peki?
Oğlum bu kadar çabuk düşmüyor değil mi? Bu başka bir cins.
Cantu abi o kadar çabuk düşüyor herhalde.
Yok yok.
Bir dakika pazardan bir bakayım kanka satamadıklarımıza. Şuradan bakılmıyor muydu ya?
Evet.
Tamam tamam, her şey satılmış. Her şey satılmış kanka.
Satmışız abi hepsini.
Her şey satılmış abi.
O
StatTrak hariç o da başka yok ya pazarda.
onaylıyorum şimdi.
Oha hepsi satılmış lan.
Kerem burada mısın?
Çok aktif şu an pazar.
Formantor.
Efendim abicim.
Kormantor burada.
Tamam.
Buradayım.
Alp mi telefon açtı dedim. Ne oldu, bir olay mı var yani? Ses vermeyince.
<laughs>
Lan yok ya abi.
Eren Uçar sikerler demiş.
Gelir Alp abim ya.
Üçün birini aç demiş. Üçün biri sana geliyor Eren. Al bakalım. Yani sana dediğim bana ama çete.
Ah.
Evet. Harbiden 3'ün biri geldi, helal olsun.
Bu arada mavi skinler çok tatlı bence ya. Kullanılır yani düştükçe fiyatları.
Ya şu kullanılır, şu kullanılır abi.
Kanka Glock güzel ya.
Ben bunu seve seve kullanırım, açık söyleyeyim yani.
Revolver en iyisi bu arada bence.
Yok o kadar da abartmayın ya.
Pistol de güzel.
<laughs>
Bunu bir satalım da.
Yani tamam ben çıkardım da yani.
Bir şey söyleyeceğim. En boktanını şey yapsak diren dengesi tam oturmamış oluyor değil mi? Bu takas kontratı muhabbetlerinin. Yani anladın sen benim söylediğim şey.
Vallahi abi bence 6'ya 4 denenebilir ya. Bunun moru çıkarsa kârda değil miyiz yani? Olmuyor mu?
Bunun moru çıkarsa kesin kârda oluyoruz ya neredeyse.
Bir tur deneyelim be.
Yaparız. Şimdi değil ama daha ne lazım bir şey daha.
Tabii canım, daha çok var.
Of. Yastığım nerede benim ya? Son kasa son anahtar demiş Mustafa. Bekle al. Son kasa son anahtar. Hadi be. Evrim. Ya bu ne Negev'miş ya. Ne Ospir'miş ya. 31 tane çıktı amına koyayım ya.
Bunun belası da bu bence ya.
Bunun belası da bu olacak herhalde hakikaten.
Evet.
19.
19 yazdım baba. Of. Şey bile 10 tane açmış değil mi Diren? Bir CSGO YouTuber'ı vardı.
Evet abi. Anomali.
Anomali bile 10 tane açmış pahalı diye.
Anomali bile 10 tane açmış. 10'da 10 mavi atmış. Biz daha 3. kasada moru çıkardık.
Hadi bakalım.
Olayımız bu. Herkes haddini bilsin.
Hop.
<laughs> Hemen gaza
19 mu diyor?
Yok, Glock mu abi?
geldim.
9 lira.
9 mu diyorsun? Din din diriri din tin tin koydum onu da babiş.
SG'yi de koy abi.
Onaylayalım şöyle. Ya güzel müzik açmak lazım. Bu Twitch'in verdiği müzikler çok mu kötü Diren?
Twitch'in verdiği müzikler yani bilemiyorum.
Telifsiz müzik. Evrim biliyordu o işleri de.
Çok da kötü değil.
Abi meh seviyesi bence.
Yani çok da iyi değil.
Kanka yani yok orada bir şey ya. Yok yani. Ne yazık ki.
Merhaba, iyi yayınlar. Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum sana. Eyvallah. Eyvallah Mertcan. Mustafa abone olmuş. Batu 100 bit atmış. Elsewhere abone olmuş. Alkea 300 bit atmış. Hiçbir şey yazmamış ama niye? Yazsaydın keşke be Kardo. Hadi yavrum. Bim bim biri bir pam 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 puf, amına.
Gelmedi. Yeter artık.
Canım sıkılmaya başladı benim bu konuya Diren.
Belalımız ya.
New 12 11 mi yazıyor?
12.
12 12 olur mu?
12. Hı hı.
Bunun fiyatı belirlenmiş abi o zaman şu an piyasa tarafından. Ne çok kullanılıyor pazar şu an var ya, laglı ya. Ne yapacağız Bediren? Gelmez mi ya? Daha bir bu kadar daha açacağız.
Abi bana gelecek gibi geliyor da artık yani çok zorladı şu an ama. Hiç beklediğim kadar iyi gitmiyor yani. Bir tık daha şovlu olmak zorunda. Aç bir kırmızı gelecek diyeyim. Aç bir kırmızı.
Ay.
Kırmızı. O da olur, o da olur.
Oy!
Güzel, güzel. Güzel.
Tamam. Tamam, bir kendime getirdi beni. Evrim yeşil çizgiler varmış bunda, görmedik. Pas gibi. Görüyor musun şimdi?
Bro ben onun şeylerine bakmıştım, wallpaper'ına.
Oha.
Zaten çok hoş. O kadar güzel yapmışlar ki o siyahla o yeşili uydurmak zor iş yani.
Bayağı iyi. Bakalım buna.
175.
175.
Değmez, sen bunu bana at.
Okuturuz.
Yok.
<laughs> İyi denemeydi.
<laughs>
Temiz. Çok çok güzel ya.
Chat'ten bir NT alırım.
Ben bir tane alıp kullanırım. <laughs> NT de harbiden. Alp nerede lan? Burada mısın Alp?
Buradayım buradayım abi. Cibili biraz okşuyorum da.
Şey mi oldu?
Ha biraz daralmış.
Alper şey Cibil diyor ya. Cibil'i okşuyorum şimdi çok şey oldu. Kedisinin adını Cibil koyunca.
Oo abi kolay gelsin.
Salak, kedimin ismi Cibil.
Salak işte tam öyle koyunca adını Cibil'i okşuyorum çok şey oldu kanka.
Nasıl ya? Hayır oğlum, Cibil başka, Çipet başka, Mansion başka. Bunları öğrettim ben sana Alçe'yi.
<laughs> Mansion. Mansion.
Mansiyon. <laughs> Mansion. Şunu da okutalım. Kanka bir kere deneyelim ya, okutmayacağım bunu.
<laughs> Cibil'i okşuyorum.
<laughs> Gerizekalı.
Salak bunu 10 sene önce söylemiş olsan abi. <laughs> Tamam mı?
İyice Twitter'cı oldu bu adam ya.
Cibil'i okşuyorum.
<laughs>
<laughs>
Din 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 din.
Cibil kedimin ismi arkadaşlar.
Kedimi okşuyorum da kötü ki kanka.
Çok iyi bu arada.
Cyber Shell.
Nasıl ya?
Nice.
İyi
Pusimi okşuyorum.
Tabii tabii mükemmel.
iyi iyi.
21.
Ne kadar okuttuk peki Cano?
Aslında şu Cyber Cell'i koyup onda bir denememiz yok mu ya Diren?
Abi. Ya bir tane morla olmaz ki.
Bakalım be.
21 UNLOST Bey.
Abi en boktan mor geldi değil mi? Bu bir dursun.
Bu arada koyulur ya.
Evet.
Abi okutalım bunu çok seri.
Bu ne? Emin misiniz? Bak bu buradan şeye basabiliyoruz abi.
Anahtar parası.
Kanka.
Tamam bekletelim abi, bekletelim.
Vallahi bir anahtar parası çok net.
Başka morlarla deneriz ya, bekletelim.
Kanka 10 tane mor 200 lira. Öyle düşünelim. Dandik bir pembe çıkarsa üzülürüz.
Yani şey bir üstü bunun 200 liraysa şu an.
Aynen MP9 çıkarsa çok üzülürüz bu arada.
MP9 kaç? Hayır, MP9 çıkamaz. Ha, MP9
Neden
Yo Deagle ya
çıkabilir.
çıkamaz?
da Yo Deagle ya da AK değil mi?
Çıkar çıkar.
Ha evet, MP9 ya da Deagle.
Bu da canavar gibiymiş ha. Güzel yani rengi.
Abi Factory New'i 500 lira arkadaşın.
Ye ya da yenilen ol demiş. Normali kaç can?
Factory New için 8 tane Factory New koymak gerekiyor ya Can.
Hadi be bebeğim. Ah be, çok yordun be bizi.
Ver artık be.
Bizi yıprattın be.
Lan ne ceza attı ya.
Alışacağız bunlara çocuklar, alışacağız. Eldivenleri çok merak ediyorum. Bir bakalım mı? Linki var mı? Şeyin yeni, nelerin geldiğinin. Oyun içinde oluyor muydu? Bir onun linkini bir atsana bana.
Bir bakalım abi ona.
Neyin abi? Anlayamıyorum.
Yeni gelen silahların, eldivenlerin tanıtım var mı?
Ha bakayım onu abi. Eldivenlere hiç bakmadım. Yani çıkarırız öyle bakarız diye düşündüm. O yüzden bakmadım.
Vay, bu çok sevdim vizyonunu yalnız.
<laughs>
19 mu can bu? Can.
CZ mi abi?
Aha.
19.
Tamam. Onaylayalım. Çok çabuk değişiyor değil mi Can?
Evet abi. Hmm.
Nin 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 nin. Hadi be. Beyler bir enerji yapmamız lazım chatte de ya. Ateş mi atsak, ne yapsak? Bir şey yapmamız lazım. Aslı Oğulcan 100 lira atmış.
Abi Glow set 3'ten veriyormuş ya.
Selamünaleyküm. Eşimle evlilik tarihimiz 07.06. Sırasını sen vererek bizim için de bir tane aç demiş. 07.06. Satın alacağım, öyle açayım, unutturmayın bana. Hah, ateşler geldi chat'e bak. Hızlı saçma sapan bir chat istiyorum beyler. Ateşler dolu böyle. Neydi lan?
Cantu bir tane daha bir şey söyleyeceğim.
Söyle kanki.
Bir tane daha 7-5 açar mısın? Alınca.
Tamam.
İçime doğuyor kanka.
Developer texture mi yazıyor Negev'de?
Evet.
Adı mı böyle yani? Değildir bence. Küçük harfle başlıyor.
Muamma.
Bence yarım kaldı bu.
Muamma.
Hadi beyler be. Yapacağız bu işi ya bugün. Aa. Bak tam gel.
Pazar çöktü.
Aa. Düzelir ama şimdi. Çöksün pazar. Niye çökmedi şimdi? <laughs> Clear polimer.
Aynen abi. <chuckles> Biz tam eldiven çıkaracağız, pazar çöküyor.
<laughs>
Bu ne ya böyle?
Ya kardeşim. Din dün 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 dün. Allah Allah. Topluluk pazarını sat bunu. Kanka kaç saat oldu bu geleli?
Yok abi şu an pazarda bir sıkıntı var, yüklemiyor.
Can azıcık da mikrofonu uzaklaştırsan süper olur. Ben ayarlayamıyorum.
Tamam.
Şu an. Şunu sat.
Cantu abicim bak, almamız gereken zorunlu molayı veriyor şu an Valve bize.
Canım söyle.
Ve alıyoruz molamızı sakin sakin. O sırada itemlerimizi satıyoruz.
Evet.
Sonra şu eldivenimizi alıp yolumuza bakıyoruz, artık yeter.
Mola falan yok abi. Geldiği gibi açacağım ya.
Of.
Al, kararlı bir şekilde.